Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, arkadaşlar bir saniye ses ayarlarını yaptım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takas yapacağım. Takas. Yani bu videodan sonra takas olabilir yazarsınız. Böyle üstüm böyle bir tık gösterdim. Bir tane bu var. üç milyon veriyor. Bir tane bu var. iki milyon veriyor. Ee, Crab Limonata üç trade'li. Bu da dört yeni gelen mutation. Bu da, bu dandik, bunu saymayalım. Love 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 Savur var arkadaşlar. altı milyon veriyor tekte. Bir de Los Trios'lar var. Buna gerek yok. Buna da. Bu belki olur arkadaşlar. bir milyon veriyor. Los Tipi Tipi Tacos'lar iki milyon veriyor. Bu da Los Travaritos ama sanmam trade yapacaksınız bununla. Bir de La Cachura var. iki trade'ti. Birisi altın, birisi ateş. Trip Trophy var. Dandik. I'm Katito var. E, Candy. Love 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 Server var. beş milyon nokta beş. Love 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 bir, bir kez daha birisi girdi. Ama maalesef banlandı. Altın çikolatayla gökdeğre var arkadaşlar. yirmi bir milyon veriyor. Buna takas beklerim arkadaşlar. Üst katımlara bu var. Arktopus var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, scamci değilim arkadaşlar. Ama scam gelenlere banlarım. Arkadaşlar gerçekten bunlar. Buna, buna, şuna bir de buna trade beklerim arkadaşlar. Bunu da yine üst katına koyarım. Arkadaşlar ee, şimdi bekleyeceğiz. Takas yapacağız. Göstereyim. Şimdi insanlar takas yapacağız. Bakayım doğru mu değil mi? Ya da arkadaşlar part ikide yaparız. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İsmim arkadaşlar görürsünüz. İsmimi değiştireceğim arkadaşlar. İsmim bir tık çok uzun, fotoğraf çekip yapabilirsiniz. İsmim bir tık uzun arkadaşlar. Ondan evet arkadaşlar. Ondan böyle fotoğraf çekip de telefon, öbür telefonumda yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bye.